Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankalar gibi uzak diyarlara göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankalar gibi uzak diyarlara göçeceksiniz. Hayatınız mucizelerle dolacak. Zümrüdü ankalar gibi uzak diyarlara göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankalar gibi uzak diyarlara göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız mucizelerle dolacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
Bir gün siz de
Büyüyeceksiniz.
büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankalar gibi uzak diyarlara göçeceksiniz.
Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
Hayatınız bolluk, bereket dolacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
Göçeceksiniz.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz.
Çok
Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
göçeceksiniz.
Havva,
Hayatınız
Havva Nur Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Selamlar, saygılar. Sandık ötemiz sonsuz.
Aleykümselam. Lütfen Sayın Hocam hemen siz de o şarkıyı söyleyin. Hiç aralıksız, hiçbir şey mazeret kabul etmiyoruz. Lütfen hemen başlayın.
Aysel hocamla söylesek nasıl olur hocam? Sözleri tam aklımda değil heyecandan.
Hayır, hayır. Hayır, söyleyebildiğiniz kadar. Hiçbir, lütfen hiçbir söz girmesin araya. Haydi şarkıyı söyleyin.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankalar diyarında olacaksınız. Bu kadar.
Aysen Hocam lütfen devam edin. Aysen Hocam siz söyleyin, sonra ben, sonra Havva Nur Hocam. Haydi. Hiç aralık yok.
Tamam hocam.
Hiç aralık bırakmayalım.
Bırakmayalım. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankalar gibi uzak diyarlara göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüt ankaların diyarına göçeceksiniz.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz.
Hayatınız
Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket dolacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Ve sıra sizde Havva Nur Hocam.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
Ama hocam bravo vallahi maşallah.
Siz de hemen siz de.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüt ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankalar gibi uzak diyarlara göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Havvanur Hocam hemen sizde.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
Aysel Hocam, haydi sizde sıra.
Çok güzel.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankalar gibi uzak diyarlara göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız mucizelerle dolacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket dolacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket dolacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Havva Hocam.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarında bu hayat içeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüdü ankaların diyarına göçeceksiniz.
Aysel Hocam, haydi bravo.
Haydi bre hocam. Beli mi diyeyim ben de? Beli.
Beley beley, пожалуйста. Başlayın.
Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Ankaların diyarına göçeceksiniz. Bir gün siz de büyüyeceksiniz. Zümrüt ankalar gibi uzak diyarlara göçeceksiniz. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak. Zümrüt ankaların diyarına göçeceksiniz. Hayatınız mucizelerle dolacak. Zümrüt ankaların diyarına göçeceksiniz.